Akıncı. Konuşacağımız konu caz dinleme teknikleri. Elbette ki tek bir dinleme tekniği yok. Bu sadece ben nasıl yapıyorum onu biraz anlatmak istiyorum. Bir de neden böyle bir konuyu açmaya gerek duydum, onu da biraz anlatayım size. Birkaç sebebi var açıkçası. Bazı müzikler gibi caz da hak ettiği şekilde dinlenmediğini düşünüyorum. Çoğu zaman caz, ayıptır söylemesi, bir çerez muamelesi görebiliyor. Şöyle ki mesela bir arkadaş ortamında geçenlerde Bill Evans Trio'sunu koydum. Bu arkadaş ortamı müzisyen değil. Normal eski çocukluk arkadaşlarım. Ya bu yemek müziği gibi dediler. Yani Bill Evans Trio'yu dinletiyorum. Yani caz tarihinin en önemli kayıtlarından bir tanesi Waltz for Debby. Yemek müziği gibi. Çünkü kültürel o açıdan hani o şekilde ya öğretilmiş bir şey bu. Hani caz filmlerde belli aşk yemeği sahnelerinde falan filan çalınır. İşte sonra bunu böyle destekleyen bir takım festivaller de yapılıyor. İşte kahvaltıda caz, festival demeyeyim de etkinlikler, balık ekmek caz, işte Ramazan'da caz. Caz hep bir çeşni gibi, bir çerez gibi duyuluyor. Dolayısıyla yani bu cazın hak ettiği şekilde dinlenmediğini bu şekilde düşünüyorum. Çünkü yüzeyin altında hani ilk duyulduğundan çok daha fazlası var o müzikte. Tabii ki de yani bir müzik dinlemenin birçok şekli var. Pekala bu bahsedeceğim aktif dinleme tek dinleme şekli değil. Elbette ki o müzik arkadan çalabilir ama doğru değerlendirmek adına, alabileceğimizin maksimumu almak adına bir takım teknikler düşündüm. Müzik zaten çeşitli şekillerde dinleniyor. Mesela bazı müzikler sırf belli bir duygu yarattığı için dinleniyor.
Ve müzik kadar aslında o duygu tekrarı alınıyor. Mesela bir blues dinlediğimizde parçanın gidişatını az buçuk kestirebiliyoruz. Ya da diyelim ki çok eskiden beri benim dinlediğim Pink Floyd. Ya dinlememe gerek yok artık çünkü çalıyor içimde ama belli bir duyguyu tekrar alıyorum. Müziği belki değil çünkü onun şifrelerini çoktan çözmüşüm diyelim. Yani orada bir duygu tekrarlanıyor. Bazı müziklerde mesela bir bütünün parçası olduğunu hissetmek adına dinleniliyor. Mesela bir rock konserleri öyle. Yani dinlemekten çok orada olmak önemli ve çalınan müziği dinlediğin kadar sesini de duyuruyorsun o konserlerde. Bu da geçerli tabii ki de. Yani müziği tecrübe etmemizin şeyleri. Bazı müzikler törenseldir. Bir müziğin doğuşu zaten biraz o şekilde müzik müz sözcüğünden geliyor. Aslında Küçük Asya'da doğdu. Bazı uğraşlara eşlik eden bir şeydi müzik. İşte günlük uğraşlara, işte cenaze, düğün, kurban gibi şeylere eşlik ederdi. Müzik o şekilde de tecrübe ediliyor. Ve mesela avantgard dinlendiğinde, avantgard müzik, örneğin çağdaş müzik, John Cage dinlediğimizde ya da özgür doğaçlama dinlediğimizde doğru dinlemek için o dinlediğimiz şeyin, müziğin ardında yatan kavramları bilmek lazım biraz. Yoksa tam doğru hak ettiği gibi değerlendiremeyiz. Mesela John Cage dinlemeden önce rastlantısallık nedir? Biraz onu öğrenmek, araştırmak lazım. Ya da özgür doğaçlama dinlediğimizde hiyerarşisizlik nedir? Onu öğrenmemiz lazım. Bazı müzikler de dinlenmez aslında. Mesela Muzak dediğimiz şey bir şirket, bir Amerikan şirketi böyle seri halinde müzikler üretiyor. Bu müzikler şirketlerde de çalışıyor. Bunlar aslında satılan şeyler müzik değil, paylaşılan şeyler müzik değil. Bir takım programlar. İşte Belli belirsiz duyulan şey, asansör müziği diye tabir ettiğimiz şey. Başka bir müzikte mesela dinlenmemesi, aktif bir şekilde dinlenmemesi gereken müziklerden bir tanesi. Ambient müzik. Yani Brian Eno'nun, prodüktör, müzisyen Brian Eno'nun ortaya koyduğu, bir 70'lerde ortaya koyduğu bir müzikti. Mesela onun da albümleri var. Music for Airports diye. Bir ambiyans yaratmak için. Şimdi cazın da ve yer yer klasik müziğin de muzaklaştırıldığını hissediyorum. O yüzden aktif bir şekilde dinlenmeyi hak ettiğini düşünüyorum. Muzaklaştırılıyor çünkü işte bir restoranda arkada ne bileyim bir amatör bir piyano triosu da olsa, Bill Evans'ın kendisi de olsa sanki bir şey fark etmeyecekmiş gibi. İkisi aynı sound'u yaratıyor. Yani yüzeysel dinlediği için herkes oradaki detayları fark etmiyor. Yani oradaki yemeklerini bir meze olarak. Dolayısıyla orada muzak dediğimiz şey, müzik değil muzaklaştırılıyor. Ona karşı bir şey ve bazen de kültürel bir şey caz hani dediğimiz şey. Birçok caz festivaline gidiyoruzdur ve şu tip insanı hep fark etmişimdir. Yani caz dinlemekten çok caz dinlerkenki halini seviyor. Ve zaten konser bitmeden de otoparklara koşanlar onlar. Ben hani biraz daha müzisyen de bu arada olmanıza gerek yok. Ama cazı appreciate etmek için o müziği yaratan kişinin bildiği bazı şeyleri bilmemizde fayda var. Şimdi benim ilk dinlediğim albüm, caz albümü Kind of Blue'du. Blue. 1989'da bir arkadaşım hediye etmişti. Ben sormuştum ona. Hani nereden başlayayım caz dinlemeye? Bu albümü önermişti. Şu anda yıl 2020, yaklaşık evet, 31 sene geçmiş. Hala yeni şeyler keşfediyorum. Ve o yıllarda da Stravinsky'nin Bahar Ayini'ni de dinlemeye başlamıştım. Tekrar dinledim geçenlerde. Yine yeni şeyler keşfediyorum. Çünkü bu detaylar sıkıştırılmış. O müziğin içine çok fazla detay var, çok fazla bilgi var çok kısa sürede. Dolayısıyla bir kere dinlemekle anlaşılmayabilir. Dolayısıyla tam appreciate etmek için bir aktif dinlemek gerektiğini düşünüyorum.